Selamlar herkese. Smite rehberimizin bu bölümünde Jing Wei'yi anlatacağım. Çin mitinden avcı tanrı olan Jing Wei, mobil, geriye düşmesi güç ve geç oyunda iyi bir tanrı. Ama koridor temizlemesi zayıf. Pek bir yetenek, e, skill'leri yok böyle koridor temizlemeye yarayan. E, bekleme süreleri de zaten uzun ve pasifi savaşlarda pek etkili değil. Ama yine de güzel bir pasifi var. Bunu da anlatacağım. Hemen pasifine geçelim o zaman. Pasifi reenkarnasyon. Base'deyken mesela böyle base atıyorsunuz, koridordasınız diyelim. E, havalanıp kitle kontrolü bağışıklığı kazanıp ve hareket hızı kazanıp hızlıca istediğiniz konuma gidebiliyorsunuz. Base'den böyle çıkınca bir süre sonra böyle havalanıp istediğiniz konuma böyle tıklayıp düşebiliyorsunuz tekrar. E bunu iptal de edebilirsiniz. Mesela base'desiniz. Bu özelliği kullanmak istemiyorsunuz. Düz yürümek istiyorsunuz. Sonra kısa bir yere gideceksiniz. Hemen yanınızdaki minyonlara vuracaksınız mesela. Çıkarken benim mouse'un sağ tuşu ve yeteneği iptal etme tuşu. Buna bastım. Tam yetenek olmadan önce ve iptal ettim. Tekrar yapayım. Basıyorum, iptal ediyorum ve savaşa devam ediyorum. Ayrıca pasifimiz ile yani uçuyoruz bildiğiniz üzere. Bütün engellerin üzerinden vesaire böyle hızlıca gidebiliyoruz. Yani bu da işte koridora vesaire hızlıca geri dönmemize sağlıyor. Birinci yeteneğimiz İnatçı Bora. Rakipleri devirip hasar veren bir alan oluşturuyor. Şöyle bir alan, şöyle bir menzili var, elli beş birim falan. Ee, bu alan altı saniye boyunca kalıyor ve rakipleri devirip hasar vermeye devam ediyor. Ayrıca Jing Wei de bu alandan etkileniyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir alan kalıyor altı saniye boyunca. Jing Wei de bunun üstünden böyle geçip devrilip ileriye doğru az da olsa atılıyor. Bu yeteneğimizin üçüncü yetenekte de bir etkileşimi var. Ee, onu da birazdan bahsedeceğim. Rakibe de atalım. Böyle havalanıp hasar aldı. Tekrar içinden geçerken de hasar alıyor. Demin almadı ama hızlı geçtiği için. Saniye başına hasar verdiği için diğer hasarlarını pek gösteremedim. Bunu da göstereyim. Deviriyoruz ve saniye başı kırk üç kırk üç vuruyorum gördüğünüz gibi. İkinci yeteneğimiz patlayıcı yıldırımlar. Sonraki üç düz vuruşumuzu bunu böyle etkinleştirdiğimizde sonraki üç düz vuruşumuzu kritik şansı arttırılmış olarak vuruyor ve saldırıları daha geniş oluyor. Şimdi Jing Wei'nin saldırısı şöyle düz bir tane bir şey yolluyor. Ok yolluyor, çizgi yolluyor. Bunu attığımda böyle daha bir geniş bir şey oluyor. Ve kritik vuruş şansını arttırıyor. Bu da ne kadardı? Son seviyede yüzde yirmi arttırıyor. Bir daha deneyelim bakalım kritik gelecek mi? Evet, bir tane geldi. Şu an hiç kritik, şu an eşyam meşyam pek olmadığı için, kritik eşyam olmadığı için zaten yüzde yirmi anca ne kadar gelirse işte. Daha demin de gördüğünüz kritik vuruş attım bir tane. Üçüncü yeteneğimiz çeviklik. İleriye doğru atılıyor. Şöyle otuz birimi biraz geçmiş, otuz beş birim falan ileriye doğru atılıyorsunuz ve e, fiziksel güç ve hareket hızı kazanıyorsunuz ileri, ileriye atıldıktan sonra. Ayrıca birinci yetenekle de ve diğer tüm sizin havalandırıldığınız, e, yeteneklerle etkileşimi de şu. Jing Wei havalandığı zaman bu yeteneği kullandığında daha fazla ileriye atılıyor, daha uzak bir menzile atılıyor ve daha fazla fiziksel güçle hareket hızı kazanıyor. Şimdi ben bunu böyle atıyorum. Fiziksel güç ve hareket hızı kazandım, eyvallah. Ama şöyle devrildiğim an atarsam gördüğünüz gibi daha uzağa gittim. Daha çok fiziksel güç ve hareket hızı kazandım böylelikle. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz hava saldırısı. Jing Wei ileriye ve yukarıya doğru havalanıp önündeki geniş bir alana hasar veriyor. Saldırısının ardından iki saniye boyunca havada kalıp, yani iki saniye boyunca yine havada kalabiliyor ve istediği konuma tekrar düşebiliyor. Bunun da şöyle bir menzili var. Şurada göstereyim şu iki rakibi isterseniz. Basıyorum. Kitle kontrolü etkilenmeyip bir süre sonra havalanıp hasar alıyor ve belirlenen konuma böyle düşüyor gördüğünüz gibi. Bunu tekrar göstereyim. Böyle bir üç kombomuzu da yaptım iki kere gördüğünüz gibi. Böyle attık. Belirlediğim konuma düştüm. Jing Wei'nin pasifi diğer tanrılarınki gibi etkiler vermiyor. Yani savaşırken falan bir etkisi yok. Yani ne bileyim can çalmadır, fiziksel güçtür falan böyle şeyleri yok bunun. Ama canımız azaldığı an üsse geri dönüp hemen koridora gelebiliriz. Bu yüzden rakibi dürtelim. Yani mesela rakibi biz dürterken ona otuz hasar verdik ama rakip bize elli hasar verdi diyelim. Bu yine de bizim için kârdır. Çünkü hem onun yeteneklerini kullandırıp manasını harcadık hem de otuz hasar verdik. Canı yüzden yetmişe düştü mesela. Biz hemen base atıp böyle base atıp base'den hemen hızlı bir şekilde koridorumuza böyle koşa koşa atlayarak gelebiliriz. Ve böylece canımız manamız full bir şekilde, belki de item almış bir şekilde, hani ışınlanma şeyi teleport kullanır gibi base'e geliyoruz ve rakipten üstün oluyoruz. Böylece geri düşmüyor Jing Wei'ye, özellikle erken oyunda. Başka koridorlarda minyon var mesela ve takım savaşı var. İşte orta oyun şeyini söylüyorum şu an. Başka koridorda, yan koridorda minyonlar var. Bize doğru geliyor. Onu birisinin alması gerekiyor. Ee, takım savaşı da ama çıktı çıkacak hani. Takımınıza deyin o zaman. Biraz geride kalın. Hemen base'inizi atın. Zaten takımın aklı varsa siz base attığınızda beşe dört fight yapmazlar. Hemen base atıp yine uça uça gidin, şu yandaki şeyleri alın. Buradaki minyonları temizleyin. Ondan sonra tekrar base atıp tekrar fight'ın olacağı yere doğru gelin. Oraya da böyle uça uça gelin işte hızlı bir şekilde. Hem yine öne geçmiş oluyorsunuz, geri düşmemiş oluyorsunuz. Koridoru ittirmiş oluyorsunuz. Karşı takıma bir tehdit oluşturmuş oluyorsunuz. Yan koridordan minyonlarınız kulelere doğru ilerliyor. Yani siz bu sefer takımı bölmüş oluyorsunuz. Onlardan birisi o yan koridora gidip o koridoru ittirmek zorunda kalacağı için onlar savaşta eksik kalıyor. Ve böylece savaşı başlatıp e, maç kazanmanız kolaylaşıyor.
Yani pasifimiz göründüğü gibi hani bir fiziksel hasardır, saldırı hızıdır, bir etki vermiyor ama oyunun her alanında güçlü bir pasif. Erken oyunda geriye düşmemizi engelliyor. Hatta öne geçebiliyoruz. Geç oyunda ise hani bildiğin öne geçebiliyoruz. Bayağı seviye olarak, işte şey olarak, item olarak, para olarak öne geçebiliyoruz. Ve böylece de geç oyunda bayağı bir güç farkı yaratmış oluyoruz. Evet, Jing Wei için anlatacaklarım bu kadardı. Yeteneklerinden ve hemen hemen az da olsa nasıl oynanması gerektiğinden bahsettim. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.